Hah, aferin, tam zamanında yetiştin.
Oğlum ben göremiyorum sizi ya.
Ya dur bak, siz hazır vermişsiniz. T'ye bastım. Dur ben de hazır vereyim bakayım. X diyeyim.
Kol bandı arayüzü. Evet. Üst seviyesi koşucu koşulları modları çatışma yeteneği.
Abi bak şurada dünyanın yanında kadınla konuş.
Ha, kadınla konuştum şu an zaten.
Bakayım.
Evet.
Aynen. Aynen.
Caraway ile konuşuyorum. Ölü bölge koşulları. PV diyor. Şu an bir de bunu deniyor.
Bir dakika dur.
Ha
Tamam tamam. Şimdi oldu. Dur.
aynen. Şimdi oldu.
Karşılaşmaya başlarız arkadaşlar.
Tamam şimdi oldu.
Hepimiz aynı karakter miyiz? Yok.
Yok.
Benle şey aynı. Kaan abi aynı. Muhittin abi farklı.
Aynen.
Abi burada gerçek oyuncular da var. Ben girdim maça.
Aynen. Var, gerçek oyuncular da var işte diyorum ya. Şey, ölü bölge. Ölü bölgeyi seçtim onu denemek için. Tortuyu sınırla, tiranı ortadan kaldır.
Fark etmiyor.
Tamam abi. Mod satın almak için bir radyo toplat.
PvE'ye mi girdiniz? PvP mi girdiniz?
Pv'ye bastım ben. Bir de onu deneyim.
PvE'si yoktur ya.
Bu da şey zombi modu gibi düşünebilirsin. İki mod var. Tortu zorluğu arttı. Şu an
Benim az önce bunu oynadım işte. Bunda failed verdim ben. Üçüncüye geldik öldük. Çok zordu amına.
Ben ikinci oldum.
Bana gelen takım mı aldı amına?
takımım var zaten kanka. Sıkıntı yok.
Yok az önce tek başımayken de.
Aynen. Arkanda. Öldürdüm. Öldürdüm. Harikasınız. Bunlar
Bu
her tarafta doğabiliyor. Sağınıza solunuza sürekli bakmanız lazım.
Şuradan bir cephane alak ya.
Yanındaki insanlar kalkanla şey yapabiliyorum. Anam öldü mü? Ölmedi. Ya, bana yakın durun ki. Kalkanım var benim. Dinleyen var. Alo.
Tamam.
Yürü gidin la. Satın al. Topu.
Şunu alsanız da Q'yle. Bende var makineden. Şundan alın biriniz. Yedek asker alın yanınıza.
Şok alanı.
Hanginiz alacaksa.
Ben aldım.
Koşucu modu. Eyle al. Tortu zorluğu bir tık arttı.
Sağdan devam.
Evet, yine birlikte oynamamız lazım. Bu arada aşağı düşünce bir şey olmuyor. Yani canman düş.
Oluyor abi. Oluyor. Ya sende olmuyordur, bana oldu çünkü.
Ölüyormuşum la. Ölüyormuşum amına koyayım. Dörtte can basabiliyorsunuz. Gel gel abi gel. Gel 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 gel. Süperiz.
Reloading.
Sersemlet vur. Düşük sağlıkta sersemleştirir diyor. Zayıf noktalarına vurmak için. Tamam, şunu ayarla. Okey. Hadi let's go. Ne yapıyorsun?
Hadi abi hadi hadi koş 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 koş.
Sizi bekliyorum.
Oğlum ben tortu temizliyorum oradaki paso.
Sen nereye gittin abi? Çok uzaksın sen bize.
Reloading.
Aynen öyle.
Bomba attım oraya, geri gel. Arkanda abi.
Time to go.
Tamam. Harbi böyle takımla oynadığın için güzel oluyor ya. Burada ne var? Sersemleştirmiş lazer zehir. Tamam, şunu al. Tamam abi. Cephane çantası.
Aydın abi.
Geldim geldim.
Kaan abi neredesin sen? Sen niye o kadar uzaktasın abi?
Ben temizle temizle gidiyorum.
Abi temizle temizle de göreve gidiyoruz ya. Sen nereye temizliyorsun? Ben onu anlamadım ki.
Tortu.
Yukarıda. Aha, çık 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 çık. Yardım etmem lazım. Çık.
Bittiler ya.
Reloading.
Q'ya basarak eğer ölmediyse şöyle yapıyorsun abim. Bunu kendine
Biliyorum. Biliyorum abi.
Welcome back.
Aldım zaten, şu robot benim.
radarı takip et.
There's a surge formation nearby.
Hadi gidelim.
Check your radar and follow the signal.
Burada var. Yanımda.
That one. Take it down. Reloading. Reloading. Hello, Wilson.
Tabanlarım şişti vallahi.
Bana doğru gelin. Bu tarafa doğru.
Tamam.
Solunuzda, sol çaprazınızda bak. İşaret var zaten, haritaya bakın.
Bosslar geldi.
Abi siz niye o tarafa git? Ben onu anlamıyorum. Abi bu haritaya göre gitmiyoruz mu abi bu oyunda ya?
Açık bir dünya var. Açık dünyayı şey yapıyorsun ya. Savunuyorsun işte.
Tamam açık dünya da haritanın yönlendirdiği yere gidiyorum ben hep.
Bize bosslar geliyor. Bossları öldürüyoruz işte.
Allah Allah. Ben oradan geçtim. Bana niye denk gelmedi? Ben onu anlamıyorum.
Reloading.
Yeni kankana hoş geldin diyorsun. Hadi. Gidelim. Kaan niye konuşmuyorsun lan?
Ya mermi yok amına koyayım. Mermi arıyorum deminden beri.
Burada zayıf nokta patlaması var.
Kaan abi gel. Kaan abi gel.
Maksimum sağlık.
Gel abi.
Maksimum sağlık ver abi.
Solda bak.
Your runner pack will help you keep track of what mods you have and which ones are currently equipped.
Sola doğru gel. Şuradan çık. Şuradan çık. Buradan gel. Şu solda bak gel.
Gel abi gel.
It's all about working with what you've got to find the loadout that works for you and your nano.
Düz git.
Aa burada.
Tamam. Bir.
Bende zaten doluymuş.
Abi zorluk zor oldu şu an.
Tamam, sıkıntı yok.
Gelin abi.
Gel abi gel.
Abi bu değil de direkt buradan gitsek bunları görmezdik.
Biz ortamıza alacağız ya. Ortamıza alacağız da şeyleri, canavarları ortamıza alalım. Daha çabuk öldürürüz. Hadi abi.
Reloading. Good night, friend.
Öldü o.
Reloading.
Süperiz. Canlarınızı doldurun arkadaşlar. Hadi gidelim. Ortalığı arayalım bakalım neler var neler var. Aa, burada mermi var. Tabanca mermisi. Yardıma geliyorum.
Yosef.
Lan! Ya E tuşuyla tarama yapmak için E tuşuna basarak
Perfect. The tracking protocol's gonna take some time.
Yaptım yaptım.
ben de yaptım.
Stay sharp, runner.
Kaçın şimdi bundan.
Every nano in the region's gonna be coming for you now.
Vurun bunu. Bunu vuracağız.
Hold them off and whatever you do.
Aynen.
Aha o.
Yerinde durmayın.
O fena. Üf.
Abo!
Can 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 can. Can basın.
Abi anasını ağlatıyor bu.
Can bas abi.
Tamam abi.
4'e 4'le.
Mermi bitti. Mermi lazım mermi.
Yukarıda var abi. Sağ üstte bak. Haritaya bak. Sağda. Açıyorum kapıyı. Mermileri alalım gelin.
Reis mermi bulamıyorum şu an.
Gel gel, fazladan silah da var.
O senin orada mı?
Aha.
Zaten öldürdüm öldürdüm, az kaldı.
Bakalım bu silah nasılmış.
Take them out. Low on ammo.
Oo, bu da güzel ha.
Mermi neredeydi?
Benim arkamda. Benim tam arkamda. Haritadan bak bana.
Tortu düzeni az kaldı zaten. Hadi abi, hadi abi, aldınız. İşte bu kadar. Elinize sağlık.
Quick little bandage.
Oh be.
Sigara piç oldu amına koyayım.
Bunu bayağı oynayacağız yani.
Biz
İki bölüm yani bunun sonuna kadar gideceğiz yani. Harbi efsane.
önce biz 2'de kalmıştık. Bölgenin içindeki. Sen dışarıda çıktın. Sen dışarıdaki adamları vurdun.
Ulan sonuçta dönüşü vardı onların.
Şimdi niye bekliyoruz la? Tamam şimdi o.
Yeni bir bölüme geçiyor işte abi.
Heh tamam.
Yani
Tabii tabii. Sattın gittin bizi orada. Tek başına kastın puanları.
<laughs> Oğlum zaten.
ben sattım gittim.
Ölsen Oğuz bizi kurtar sonra.
Ha.
Ne diyeyim şimdi? Oğuz götümü sikiyor gel beni kurtar benim yani.
O da olur. O da olur.
Aman yağlı kazık yesin ama bir de sen sokarsın benim götüme.
Evet.
Evet adam evet diyor ya.
Evet.
All about working with what you've got to find the loadout that works for
Bu öbüründen daha iyi.
Tortu üzerine bul, tortu fırtınasını temizle.
you and your nano.
Okey.
Tortuyu da dinleyeceğiz. Nano geri getirme. Patlamalar gerçekleştirir.
Ver abi.
Küçük sağlık sersemleştirme.
Bir yapıştır.
60'ı ver ya. Pardon, yanlış oldu. Bir daha basamıyoruz mu? Giremiyoruz mu içine? Ya ama olmaz ki bu. Ben bu karakteri sevmedim ya. Değiştireceğim.
Kaan abine bırakıp gitmiş bizi. Allah'ım yarabbim. Biz çıkalım bari.
Aynen öyle ya, biz çıkalım ya vallahi hiç. Tek başına oynuyor.
Aa, düşerse kaldırmam amına.
Tek başına. Bu arada can bas. Teşvirek. Can bas kendine.
They rise, and I am ready.
Arkanı kolluyorum.
Reloading.
Mr. Keskin yardım.
Oğlum bitti burası ki.
Ya bir de artistik yapıyor ya. Şuna bak ya. Bir de artistik yapıyor ya.
Amına koyayım onu çalmazsın ya. Vallahi onu çalmazsın ya o senin amına koyayım yani.
Teşekkürler.
Ya illa şey olacak ya.
Çalmazsın yani onu da. Aradan çalmazsın amına koyayım.
Ya bir de şey olacak, şöyle bir şey var abi. Şimdi şey yapıyor ya illa hani şey ya o şimdi aramızda bizim arkadaşlar şöyle bir olay var.
Amına koyayım karakter çalınca onu da çaldın ya, helal olsun sana.
Hep geliyorlar böyle.
Ya neyin olayı amına koyayım ya.
Geliyor böyle, geliyor böyle sürekli şey yapıyor Oğuz. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Reloading.
Şerefsiz.
Good night.
Sen hayırdır?
Yardım, bana yardım. Bana yardım arkadaşlar.
Neredesin abi? Ben şu an adamların arasında kaldım. Dur yukarı çıkacağım. Geliyorum. Azıcık dayan. Merdivendeyim.
%40.
Ama oraya nereden geçtin abi sen? Ben şuradan gideyim. Dur. Dur.
Canım da çok az kaldı, hadi. Ananı avradını.
Bir şey olmaz.
Biteceğim, biteceğim, biteceğim.
Bir şey olmaz. Tut. Bitmiyor bitmiyor. Merak etme. Bitsen de aynı geliyor. Bir kere sağ klik yapınca şeye geçiyormuş. Ananı sikeyim bu ne?
Ya şunu nasıl, ben sizleri çok seviyorum. Ve ikinci bölümde devam ediyoruz zaten. Evet arkadaşlar, siz de beğenmeyi, like